Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için Terazi Burcu'nun kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Evet sevgili dostlarım, özel bakımlarım devam ediyor. Telefon numaram 0532 380 68 64. Oo, kulaklıkla dinleyen biri varsa kulağa gitti. Evet, şimdi şöyle söyleyeyim. İnanılmaz bir hak arayışı içinde olacaksın ve hakkını da böyle söke söke alacaksın. Bugününden olur, geçmişinden olur bilmiyorum ama senin hakkını yiyen insanlardan artık hem uzak duruyorsun hem hakkını alıyorsun. Yani her şeyi böyle, sıkıntıları böyle bir kenara atacaksın. Senin içine, yüreğine dert ettiği şeyler bir başkasının umrunda bile değil. Sen de bunu görüyorsun zaten. Ben niye çabalayayım dediğim bir şey var. Evet bak şurada bir helikopter var. Yani burada yakın bir zamanda böyle yani çok havalı olacağın bir şey olacak. Bir haber alacaksın, güzel bir haber alacaksın ama sesli olacak. Tozu dumana katan böyle güzel bir haber alacaksın. Belki senin içinde, yüreğinde devleşecek bir haber gibi. Evet, şimdi üzerindeki yükleri atmaya çalışıyorsun. Sen atmaya çalıştıkça bir fazlasıyla gelmiş. Ama artık kararını vermişsin. Vallahi tek ayağının üstünde duruyorsun. Hani insan sinirlenince tek ayağının üstünde 40 kere döner ya, aynı onun gibi. Artık ben kararımı verdim. Bu konuda da haklıyım. Yani istemediğin insanları, bazı ikiyüzlüleri uzak tutacaksın. Hiç fark etmez. Yakın çevre olur. Kendi evladın bile olabilir. Fark etmiyor. Eşin olabilir. Yani artık kendi haklarını koruyacağım bir zaman diliminde olduğunu görüyorum. Evet, şimdi ya öyle bir zorluklar yaşadım ki bunlar bana hiçbir şey yapamaz. Yani ufacıcık kalır, kum tanesi gibi kalır dediğim bir olay yaşıyorsun. Yani ben idmanlıyım dediğin şeyler çıkıyor önüne. Bunları da bir bir hallediyorsun. Kendi yolunu kendin açıyorsun. Rızk kapılarını kendin açıyorsun. Ama bir evrakla ilgili çok zorlamışlar seni. Yani bir evrak gerçekten ha geldi ha gelecek, ha oldu ha olacak. Çok zorlamışlar. Ama sen oraya kancayı atmışsın. Bu evrak yükselmenle mi ilgili, devlet kapısıyla mı ilgili bilmiyorum ama bu evrağı temiz bir şekilde alacaksın. Evet, birisi seninle karşı karşıya gelecek. Bir yüzleşme, bir konuşma var. Yani şöyle söyleyeyim, sanki biri almış birine laf götürmüş de onun yüzleşmesi olacak gibi. Ama sen arkan dönüyorsun. İşine geldiği gibi düşünebilirsin. Umurumda bile değilsin diyorsun. Yani burada bu yüzleşmede arkanı döneceksin. Belki de o yüzleşmeyi yapmak istemiyorsun. Ben senin ne olduğunu zaten biliyorum. Neyi bana yani ispatlamaya çalışıyorsun gibi bir şey yaşayabilirsin. Evet, şimdi o kadar büyük temiz bir alanın var ki böyle hani bir camı silersin de pırıl pırıl olur ya, aynı onun gibi hayatını net bir şekilde göreceksin. Yani burada maddi manevi ikili ilişki olur, hiç fark etmez. Böyle gün ışığı gibi parlayacak. Bölünmüş yolların var. Bakalım hayırlısı olsun senin için. Yani daha önce yaptığın, yaşadığın bir şeyi tekrardan yaşayacaksın. O şekilde söyleyeyim ama kararını tam vermen gerekiyor. Çünkü daha önce sana haksızlıklar yapılmış, göz yummuşsun. Hala da göz yummaya devam ettiğin konularda artık ben o gözümü yummayacağım dediğim bir şey var. Evet, şimdi burada kalpler var. Böyle akıp giden kalpler ufak ufak. Sevgiyle ilgili, aşkla ilgili eğer bir sıkıntı varsa bu kolaylık olacak. Çünkü böyle yan yana ve aşağı doğru akan kalpler var. Birini mi özlediniz? Geçmişten gelen biri mi? Bugününüze dahil biri mi bilmiyorum ama burada aşk enerjinizin yüksek olduğunu söyleyebilirim. Belki de yeni tanıştığınız biri, belki çok emek verdiğin ama değerini kıymetini bilmeyen biriyle tekrardan bir araya gelmek gibi de diyebilirim bunu. Hayırlısı olsun inşallah. Evet, şimdi bak iki ayrı hane var burada ama bir hanenin içinde böyle kalabalık ama diğer hane daha yalnız gibi. Yani burada kenara çekilmişsin. O haneyi böyle bilmiyorum. O haneden gelecek bir haber mi senin için önemli? Ya da evdir, akrabadır, annedir, babadır bilemiyorum ama sen kendini kenara çekmişsin. Sanki böyle bir huzur, yalnızlık hissettiğin bir şey ama yalnızlık da sana huzur vermiş gibi. Sen kendi işini, gücünü kendin yapıyorsun. Bak bir işin varken başka bir yerden daha gelecek para geliri. Sanki ikinci bir şeyle uğraşacaksın. Yeni yapmak istediğin, kendi alanınla çok istediğin bir şey, bir meslek olabilir, bir iş olabilir. Burada istediğin noktaya geliyorsun. Bir yükselmeyle de ilgili olabilir, iş değişimi, terfinle atamanla, bunun gibi bir şey. Hani deriz ya, böyle küçücük bir evrak var. Hani sanki böyle ya benim ne işim olur dediğim bir şey, bilmiyorum ama bir kağıt, tanık mı olacaksın, sanık mı olacaksın? Yani ya da vergi, böyle böyle bir evraklarla, bir kağıtlarla uğraşıyorsun ama üstesinden geliyorsun. Sana sıkıntı olacak bir şey gibi görmedim sevgili arkadaşım. Bunu halledebileceğin gibi görünüyor. Evet, şimdi Bak yengeç yengeç buradan birisi sana gelmeye çalışıyor ama şöyle söyleyeyim, öyle bir arkanı dönmüşsün ki ben senin yüzünü biliyorum. Yine sanki böyle bir menfaati var, yanaşmaya çalışıyor gibi ama ona barikatını koymuşsun. Daha önce yaşadıklarımı yaşamak istemiyorum ama bu yine yan yan senin hayatına girmeye çalışacak bak. Ne yapıp edip sanki seni razı edecek. Öyle söyleyeyim sana, yengeç gibi vazgeçmiyor. Böyle açık bir kapı arıyor gibi ya. Hayırlısı olsun inşallah. Evet, şimdi bir fil, fil şanstır sevgili arkadaşım. Ve sen birini çok merak ediyorsun. Burada büst gibi çıkmış, heykel gibi çıkmış. Bu merak ettiğin insan hanenin içine girecek temiz ve ferah bir şekilde. Hane kalptir de aynı zamanda. Bir ayrılık bir şey varsa tekrar kalbinin içine doğacak. Ya da bu insandan bir haber alacaksın. Tam belirmiş yani, burada duruyor. Ama sen görüyorsun görmüyor. Anladın mı? Hani hiç farkında değilmişsin gibi davranıyorsun ama onun gelmesi seni çok memnun edecek. Böyle bir insanın gelme olasılığı yüksek diyebilirim sana. Evet, kalbi boş olanlar, üst üste koydum ben diyorsun her şeyi. Artık kimseye güvenmiyorum. Ama o kalbin, yüreğin tekrardan tertemiz bir şekilde yeni bir ilişki gözüküyor. Tekrardan o kalbin doluyor. Evet, burada A ve E ismi var. Karşılıklı duruyor. Artık adınızda mı, yaşadığınız şehirde mi bilmiyorum. Bu insanlar karşı karşıya gelip bir konuşma yapacak. Tekrardan yeni bir düzen var. Yeni bir düzen oluşumu var. Küslüklerin barışması hem maddi hem manevi, böyle kapılarını kendi emeğinle açıyorsun ama. Kendi uğraşlarınla. Hiçbir şey bu hayatta sana altın tepside sunulmamış. Sen tekrardan o gücü elde edeceksin. Bir güç savaşı var gibi çünkü. O gücü elde ediyorsun sen. Hayırlısı olsun inşallah. Küçük bir beğeni ve yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın arkadaşlar.